Görüş Hattı programımızın yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Ben Furkan Çalışkan. Şöyle bir Çalışkan şöyle bir saatime bakıyorum. yirmi sekiz Mart Cuma saat iki sıralarında bu programı kayda alıyoruz. Yoğun bir gündemimiz var. Hızlıca başlayalım. Evet, bugün Kocaeli'de önemli gündem maddelerinden biri, hatta Türkiye'ye mal oldu. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Fransa'nın Strasbourg kentinde düzenlenen Avrupa Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'ne katıldı. Tahir Büyükakın orada özellikle raportörler tarafından Türkiye'ye yapılan haksızlıklarla ilgili aldığı söz çok konuşuldu. Dilerseniz bir ilgili o bölümü birlikte izleyelim.
Saygıdeğer kongre üyeleri, algıyla gerçekliğin bu kadar birbirine karıştığı, propagandanın gerçekliği bu kadar esir aldığı bir salonda ve ortamda belki de en zor pozisyon altı yıldır bu kongrenin üyesi olan benim Türkiye'de hükümet tarafından yapılan uygulamaların burada anlatılanlarla aynı şeyler olmadığını savunmamı gerektiriyor. Kayyum atamalarında da raportörlerin bu sürecini biz defalarca gördük. Hükümetin terörle bağlantılı yapılarla ilgili aksiyonlarını hukuksuzluk olarak niteleyen raportörlerimiz gerçeklikle alakalı bir başka olguyu her zaman gözden kaçırdılar. Mesela DEM Parti tarafından aday gösterilmiş olan belediye başkanlarının yanlarında eş başkan sıfatıyla hiçbir hukuki karşılığı olmayan, hiçbir seçimle gelmeyen şahısların atanmasını kayyum olarak göremediler. Gerçeklik bloke olmuş oldu. Burada sadece muhalefetin görüşlerinin ifade edilmesi, raporlarda ağırlıklı olarak muhalif görüşlerin ele alınmasını biz raportörlere defalarca anlattık. Hükümetin görüşleri raporlara maalesef yansımıyor ve gerçeklikle propaganda arasındaki fark hiçbir zaman belirginleşmiyor. Dolayısıyla Türkiye'de demokrasinin devrede olduğunu, hukukun işlediğini, Ekrem İmamoğlu'nun görevden alınma sürecinin esasen bir hukuk prosedürü olduğunu, şu anda bir yargılamanın devam ettiğini de özellikle belirtmek gerekiyor. Şu anda mesela Türkiye'de devam etmekte olan bu yargılamanın bu şekilde tartışılması ve dünya kamuoyuna bu şekildeymiş gibi gösterilmesi, Türkiye'de sanki insanların hepsi sokaktaymış gibi anlatılması, Türkiye'deki gerçekliği yansıtmıyor maalesef. Burada propagandaya esir edilen bir propaganda çalışması var. Dolayısıyla bunun da bilinmesi, raporlara hükümet tarafından görüşlerinin de dahil edilmesi gerektiğini ifade ediyorum. Şu ana kadarki orantısızlığın düzeltilmesi gerektiğini ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben sevgili başkana teşekkür ediyorum. Hakikaten Avrupa sahnesinde ya da Türkiye'nin dışında biz parti fark etmeksizin tüm siyasetçilerine, siyasetçilerden görmek isteyeceğimiz tavır hakikaten budur. En nihayetinde kendi içimizde türlü sıkıntılar yaşasak dahi dışarıda bir, yani kendi ülkesini şikayet eden pozisyondan tüm siyasetçilerimizin çıkması gerekiyor. Ben bunu hakikaten bu benim eleştirdiğim bir nokta. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın zaten konuşmasını dinledik. Buradaki en önemli satır arası nedir diye sorarsanız benim, benim bu bağlamda önemli olarak altını çizdiğim, kalın bir şekilde altını çizdiğim alanı şu. Propagandanın gerçekliği esir aldığı bir ortamda en zor pozisyonda herhalde benim altı yıldır burada bir dezenformasyona karşı mücadele ediyorum bağlamında kurduğu cümleler. Yani açık açık Avrupa Konseyi'ne yahu siz Türkiye tarafının gerçekleriyle hiç ilgilenmiyorsunuz. Tamamen maksatlı, kasıtlı bir propaganda işin propaganda yürütüyorsun ve bu, biz de bunun fazlasıyla bilincindeyiz, haberiniz olsun diyebilmek hakikaten kıymetliydi. Ee, güzel bir konuşmaydı. Tekrar altını çiziyorum. Tüm siyasetçilerimizden beklenen bir konuşma. Buradan Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının neticesinde devam eden bir gündem var. C H P Genel Başkanı Özgür Özel geçtiğimiz gün C N N'de, işte C N B C'de konuşuyor olma durumu vardı. Ee, bu tam da Tahir Büyükakın'ın konusuyla denk geliyor. İşte ben bunu B B C'deki konuşmasında eleştirdim. C N B C'de ben tasvip etmiyorum. Neden? Az önce söylediğimiz gibi bir ana muhalefet partisi genel başkanı ya da herhangi bir siyasetçi. Ya kardeşim bu mücadeleyi verilecek yer burası ya. Ya İngiltere, Amerika size nasıl bir fayda sağlayacağına inanıyorsunuz? Avrupa nasıl bir fayda sağlayacağına inanıyorsunuz ya? Yani Türkiye'deki kendinizi, size gönül verecek insanları boşluğa düşürdüğünüzün farkında değil misiniz Sayın Özel? Yani burada bir stratejinin değişmesi gerekiyor. Bence asıl bizim siyasetçilerimizin şunu anlaması gerekiyor. Dünyada artık geçtiğimiz yüzyılın kodlarıyla yapılan bir siyaset bitti. Yani Özgür Özel ne Amerika'dan bir derman bulabilir, ne İngiltere'den bir derman bulabilir, ne de Avrupa'dan bir derman bulabilir. Yani bugün Avrupa'nın içine girdiği, düştüğü gü- güvenlik bunalımında Türkiye'nin rolü çok ciddi bir şekilde üst perdeden konuşulurken Allah aşkına bunlar nasıl beklentiler? Yani Sayın Özel, kimse sizin yanınızda durmaz. Yani Amerikan televizyonuna gidip Erdoğan Türkiye'yi NATO'dan çıkarmak istiyor demek Allah aşkına ya. Ben hayret ediyorum yani hiç hoş değil. Ya dürüst olun. Hakikaten dürüst olun. Bugün aile içinizde bir kavga yaşasanız, bu mahrem bir konuyu bir kardeşiniz gidip alakasız ve size hiç faydası dokunmayacak masalarda sizi meze etse bu hoşunuza gider mi? Ya gözünüzü seveyim. Bana şu verdiğimiz basit örnekle Özgür Özel'in yaptığının bir tane farkını söyleyin.
Ama acı bir durum var bu konuyla ilgili. Şuraya notunu almıştım. Bakın, rahmetli Turgut Özal. C H P'yi biraz sıkıştırsan Avrupalı dostlarına gider, Türk devletini şikayet ederler. Nasıl ederler? Ya el altından ya da C H P'nin beslemesi ulusal gazetecilerle kamuoyu oluşturarak. Yani burada evvelden gelen bir problem var ki demek ki bu alışkanlığın artık değişmesi gerekiyor. Bakın son olarak söyleyeyim. Geçmiş yüzyılın kodları bitti. Bitti. Dünya değişiyor. Zihniyetlerin de değişmesi lazım. Devam edelim. Evet. E, adalet beklenen Amerika'dan bir haber var. Amerika'nın konuştuğu Türk, Türk Rümeysa Öztürk. E, kendisine çok geçmiş olsun diliyorum. Şimdi Rümeysa Öztürk'ün bir gözaltına alınma, yani vahşi bir şekilde, barbar bir şekilde gözaltına alınma görüntüleri var. Bir dilerseniz onu izleyelim.
Yeah, you don't look like it. Why are you hiding your faces? Do I take those masks off?
Yep, we're gonna take you right to the car with me. Come on, we'll show you everything.
You said kidnapping?
Yep. You're fine.
Yeah, you don't look like it. Why are you hiding your faces? Why are you hiding your faces?
Yep. Okay, take everything in the car. Yep, I'm gonna get the backpack. Got it with you.
I see some faces here. How do I know this is the police? Like bullshit to me. It looks like it.
Ve evet, görüntüleri izlediniz. Adalet beklediğimiz Amerika'nın e, sadece Filistin destekçisi olduğu için bir doktora öğrencisini nasıl bir zorbalıkla gözaltına alıp, hem de haydut bir yaklaşımla haydutça gözaltına alıp onun vizesinin iptal edilme durumu var ve yetmiyor. Bu görüntülerde yetmiyor. A B D Dışişleri Bakanı Rubio vizesini iptal ettiğini, ziyaretçi olduğun ülkede bize sorun çıkaramazsın, ee, çıkarırsan biz de seni göndeririz, bu hakkımız var şeklinde açık açık beyanat vermiş. Yani görüyoruz yani Gazze'de yaşananları ve toplumların Gazze'ye karşı duyarsızlığı. Gazze'de yaşananlar ortada, Lübnan'a yaşatılanlar, Suriye'ye yaşatılanlar ortada ama biz oraları kurtarıcı görüyoruz. Dünyanın en büyük sömürge imparatorluğunu kurmuş ve kuşak kuşak insanları sömürgeleştirmiş, köleleştirmiş İngiltere'ye demokrasinin beşiği diyerek oradan medet umabiliyoruz. Sayın Özel, lütfen.
Evet, bir çirkin bir konu var. Bunu geçtiğimiz bir önceki yayında konuşacaktım aslında. Ankara Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Melih Gökçek, Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu ile ilgili attığı tweet hakikaten çok nahoş. Bu ekranda geldi. Yani ben bunu gördüğünüz görüntüyü telaffuz etmek istemiyorum. Yani bu kadar büyük bir geç, siyasi geçmişi olan bir figürün oğlu hala milletvekili. Bunu kahvedeki adam söylediği zaman her ona ona da yakışmaz. Hoş da yani bunu Melih Gökçek söylemeyi bırak bir de yazıyor. Yani bazen biz şirazemiz böyle kayıyor gerçekten. Yani bu rezil bir şey. Yorum yapılmaması gereken bir özel alan ama Melih Gökçek çok tüm sınırları tarumar ederek gevezelik yapmış. Yani tabiri caizse boşboğazlık yapmış. Çok çirkindi. İnşallah bir daha tekrarını görmeyiz. Ve C H P'nin bu arada C H P'nin boykot listesi, C H P'nin boykot listesinin yer aldığı site ben tam yayına geçerken kapatıldığını gördüm. Ondan sonra ben bu meseleyle ilgili bir baktığım zaman çok ciddi bir konu var. Bir haber yapılmış. İstanbul İkinoğlu Baro Avukatı Sezgin Tunç, Özgür Özel'in beyanlarının ticari zarar kastı içerdiğinin altını çizerek Türk Ticaret Kanunu hükümlerini ihlal ettiğini ifade etmiş. Yani bu ne demek? Eğer ilgili firmalar dönüp Özgür Özel'e dava açar ise Özgür Özel para cezası ile iki yıla kadar hapis cezası alabilirmiş. İşletmeler kendilerine kendisine tazminat davası açabilirmiş. Ve yine şimdi bir son dakika yine gelişmelerinden biri de Ekrem İmamoğlu'nun avukatı da tutuklanmış. Böyle bir aldığım notlara bakıyorum. Kanada ve Amerika arasında çok ciddi bir gerilim var. Kanada Başbakanı Mark Carney yaptığı açıklamada şöyle demiş: Amerika Birleşik Devletleri artık güvenli ortak değil. Ee, onun onlarla yakın ilişkiler dönemi sona erdi demiş. Yine Kanada Ontario Bölgesi Başbakanı son gümrük vergilerine yanıt olarak Amerikan halkına çektirebildiğimiz kadar acı çektireceğiz şeklinde bir beyanatı olmuş. Yani bu şunu gösteriyor aslında. Yayının başında söylediğimiz cümlelere döneceğim. Geçmiş yüzyılın kodları değişiyor. Bugün Amerika ile Kanada arasında yaşananlar, Amerika'nın Grönland'a göz dikmesi vesaire, bunlar değişen yüzyıl kodlarının bir sonucu. İşte bunlar gerçek şey. Yani ne olacak? Benim şahsi öngörüm şu: Amerika Orta Doğu coğrafyasından tıpkı Afganistan'dan kaçtığı gibi hani buradan kaçmıyor da buradan çekilecek. Bu alan gözüken o ki büyük ölçüde Türkiye'nin daha başat bir aktör olacağı bir seviyeye geçiş yapılacak. Mücadele alanları dünyada değişiyor. Amerika. Amerika neden Kanada, neden Grönland? Çünkü nadir toprak elementleri artık pet, yani petrolün yerini yeni şeyler aldı. E, bu da bunun bir sonucu. Yine baktığım zaman notlarımda İsrail'de çok ciddi protestolar var. Katil kasap Netanyahu'yu protesto ediyor vatandaşlar. Önemli bir bilgi de İsrail'deki kıdemli bir analist varmış. Bardio Yakob mu ismine. İsrail demiş İran'ın nükleer tesislerini yakın bir zamanda vuracak. Tüm yol haritası, planlar hazır. Yani bölgedeki gerilim zaten Yine yayına girerken Amerika Yemen'i bombalıyordu. Bölge çok tehlikeli bir gerilimde. Biz de bu tehlikeli dönemde herhalde en son yapmamız gereken şey birbirimize girmek, bir iç savaş ortamı oluşması bize en büyük zararı verecek pozisyon olsa gerek yani. Evet, Afrika. Afrika'da bir önceki yayında da bahsetmiştik. Türkiye Afrika'da hakikaten destan yazıyor. Sudan'da da aynı Libya'da Türkiye savaştığı gibi vekalet savaşları, Sudan'daki vekalet savaşlarında yine Türkiye kazanmayı başardı. Ne oluyordu Sudan'da? on beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinden bu yana İsrail, Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri destekli Hızlı Destek Kuvvetleri diye bir katil tecavüzcü bir yapı ortaya çıktı. Bu yapı Sudan'ın meşru hükümetine karşı bir terörize, büyük ölçüde de İsrail'in güvenliğini sağlamak adına yapılan orada bir operasyondu. Kanlı bir operasyondu. yüz elli binden fazla insana ölüm getirdi bu operasyonlar. Türkiye de burada sahaya entegre oldu. Sudan'ın meşru hükümetine destek verdi. iki bin yirmi dört yılının sonlarına doğru Bayraktar T B ikiler bu savaşta devreye alındı ve meşru Sudan hükümeti bu tarihlerden sonra, Türkiye'nin devreye girdiği tarihlerden sonra hakikaten sahada destan yazdı desek yalan olmaz. Bugün medyaya düşen haberde hükümetin sarayı hızlı destek kuvvetlerinden kurtarılmış. Yavaş yavaş da Sudan ordusu orayı süpürüyor. Somali'deki gelişmelerle birlikte Sudan ve Türkiye'nin Afrika'daki etki alanının ne kadar önemli olduğunu şu ortalık durulduktan sonra, yeni dünya jeopolitiği şekillendikten sonra ne kadar önemli işler yapıldığını o zaman daha çok hissedeceğiz. Hakikaten biz Türkiye olarak içeride birbirimizi yiyoruz. Dışarıda iyi bir pozisyondayız. Çok iyi bir pozisyondayız. Ee, İnşallah dışarıdaki bu güzel hadiselerin içeriye yansıyacağı zamanı bekliyorum. Tabii Amerika burada özgürlükleri baltalarken bir ta- diğer taraftan da kendi vatandaşlarına da Rümeysa Öztürk hadisesi özelinde bir gözdağı veriyor. Ee, diyor ki bu iş bizim istediğimiz gibi olacak. Siz ses etmeyin, bizim başımıza sıkıntı çıkarmayın. Çünkü benim okuduklarımdan, dinlediklerimden anladığım Amerika zaten ciddi bir şekilde bizim farkında olmadığımız, pek fazla göremediğimiz bir iç kaos var orada. Trump da tüm dünyada yeni şekillenmeler yaşanırken bu Siyonist lobiyi de karşısına almak istemiyor belli ki. Son bölümümüzde Kocaeli'den bahsedelim ve Derince'den başlayalım. Derince Belediyesi C H P'li Sertif Gökçe'nin başkanlığında Kocaeli'de bir, bir ilk demeyeyim, Kocaeli'de ilk sözleşmeyi imzalayan belediye oldu. İlçe belediyesi, Derince Belediyesi ve çok da güzel bir zam yaptılar hakikaten. Ben Sertif Gökçe'yi, Sayın Başkan'ı tebrik ediyorum. Ee, Hizmet İş Sendikası'nın örgütlü olduğu Derince Belediyesi'nde toplu iş sözleşmesi imzalandı. Yaklaşık beş yüz personeli ilgilendiriyor bu beş yüz altı yüz arası. En düşük maaş kırk dokuz bin beş yüz T L'ye yükselmiş. En düşük yevmiye bin beş yüz otuz üç liraya yükselmiş. Sendika Başkanı Muharrem Subaşı'nın açıklamalarını da okudum. O da Sayın Sertif Gökçe'ye teşekkür ediyor. Ben de sözleşmeyi gördüğüm zaman ben de mutlu oldum. Derince Belediyesi'nde çalışan işçiler adına şu anda kırk gün üzerinden de ikramiye veriliyormuş. Her yıl Bu on gün on gün artacakmış. Örneğin bir sonraki yıl ikramiye elli günden hesaplanacak. Sonra altmış günden vesaire. Sözleşme üç, üç yıl boyunca geçerli olacak. Güzel bir sözleşmeyle. Tabii bu da diğer belediyeler için bir, diğer belediye işçiler için bir kriter olacaktır. Masada onlar da bu rakamlara yaklaşmak ya da bu rakamın üzerine çıkmak isteyeceklerdir. Şu an Başiskele, Gölcük vesaire, bütün AK Partili diğer, C H P'li diğer iki belediye, AK Partili belediyeler, burada henüz bir sözleşme, sözleşmelerin altı bağlanmadı. Grev oylaması yapılıyor ancak ben greve gitmeden diğer ilçe belediyelerde de çözümün üretileceğine inanıyorum. Bugün yayına girmeden önce çok geç bir saatte Kocaeli'nin son dönemde parlayan isimlerinden biri olan, hakikaten yaptığı işi ve çizgisini beğendiğim meslektaşlarımdan biri Bilge Murat Şenol, Özgün Kocaeli Gazetesi'nde görev yapıyor. Köşe yazısını okudum. Yazıyı okuyunca da hakikaten çok üzüldüm. Çok kısaca hikayeyi size özetleyeyim. Biliyorsunuz ODTÜ'de der, öğrencilere derslere girmeme boykotu gibi bir gündem başlatıldı. Sonra Kocaeli Üniversitesi'nden de öğrenciler de buna destek vermek istedi. Boykota destek vermek istedi. Ee, orada Bilge Murat Şenol'un köşesinden okuyorum. Orada Kocaeli Üniversitesi basın mensuplarını kapılarını kapatmış. Durum karşısında da eleştirel bir haber yazmış Bilge. Ee, yazısında daha önceden Kocaeli Üniversitesi'ni bir eski bir Kocaeli Üniversitesi öğrencisi olarak bazı eksiklikleri gördüğü için eleştirdiğini de yazmış. Ee, devam ettiğimiz zaman Bilge hikayeyi özetlemiş. Sonra şuna gelmiş. Geçtiğimiz gün bir arkadaşıyla beraber eski mezun bir öğrenci olarak okulda bir ziyaret yapmaya gitmiş. Kimliğini teslim etmiş, okula girmiş. Fakülteye girdiği sırada telefon çalmış ve telefonda hiç ki güvenlik görevlisi mi artık kim onu bilemiyorum. Ee, kapı hanımefendinin kimliğini tespit ettik. Kendisinin e, giriş izni yok. Kendisine girmek yasak şeklinde bir beyanat var. Bilge de, Bilge de buna çok üzüldüğünü, bunun nasıl bir bunun nasıl bir muamele olduğunu yazmış. Yani bir gazetecinin fişlenmesi hakikaten üzücü bir durum. Eski okulunda bu muameleyi görmüş olması çok acı verici bir durum. Bilge de Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Zafer Cantürk hakkında eleştirel sert bir yazı yazmış. Haklı mı? Bence haklı. Zafer Hoca aslında çok böyle yani naif bir insan. Fakat bu tarzı, bu üslubu, yani onun haberi var mı yok mu bilmiyorum da çok çirkin yani. Böyle Kocaeli Üniversitesi gibi ne diyoruz işte Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden biri, işte bilimin beşiği, işte özgürlükler falan filan. Bu nedir <laughs> peki? Yani çok tezat değil mi hakikaten? Burada çok üzücü. Bu çok bu çok üzücü bir hadise. Hem de eski bir öğrencine karşı bu muameleyi göstermek hakikaten çok üzücü. Ben de buradan kendi adıma Kocaeli Üniversitesi Rektörü Zafer Cantürk ve üniversite yönetimine çağrı yapmış olayım. Derhal bu yanlışlardan vazgeçilsin inşallah diyelim. Tabii burada önemli bir nokta da şu. Bizim bu kentte bir Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı var. Cemal Bey. Çiğ köfte partileriyle meşhur bir isim. Daha çok e, cemiyet başkanlığını geziler ve çeşitli organizasyonlar üzerine kurmuş bir isim. Baktım Kocaeli Gazeteciler Cemiyeti'nin bu konuyla ilgili bir kınama yazısı ya da bir eleştirisi var mı falan diye. Tabii ki de yoktu. Daha önce kendisine söylemiştim zaten. Sayın Cemal Kaplan çiğ köfteye devam. Devam edelim. Son iki konumuz efendim. Tüpraş. Tüpraş'la Petrol İş Sendikası örgütlü. E, zaman zaman Tüpraş'la ilgili durumu zaten dile getiriyoruz. Çok büyük bir sıkıntı var yine Tüpraş'ta. Toplu iş sözleşmesi görüşmeleri var. Çok düşük bir zam teklifiyle başladı yine her zaman gibi Koç Holding. Şimdi en son yüzde yirmi bir oldu. Arabulucu süreci vesaire bunlar yaşanıyor yaşanıyor. Artık böyle işçi bir hareket bekliyor. yüzde yirmilik teklifi yüzde yirmi bir olarak revize etmişler. Şimdi Koç Holding şöyle bir mantalite yapıyor. Diyor ki ben Koç Holding'im. Ben Tüpraş işçisine e, yüksek maaş verirsem benim holding içindeki dengem bozulur. O yüzden ben böyle yüksek maaş veremem. Benim belli bir seviyede bunu tutmam lazım. Bu bariz bir Koç manipülasyonu. Öyle bir şey yok ya. Yani şimdi Tüpraş'ta çalışan bir işçiyle, şimdi daha burada iki ay önce Tüpraş patladığı zaman yaşadıklarımızı hatırlıyorsunuz değil mi? O görüntüleri medyaya düştüğü zaman neler yaşadığınızı hatırlıyorsunuz değil mi sevgili Tüpraş'ı yönetenler? İşte Tüpraş öyle te- tehlikeli bir alan. Sen X bir daha böyle beyaz yakaların böyle cillop gibi gezdiği herhangi bir işle, herhangi bir kurumunla bu adamları nasıl bir tutabilirsin? Bu bariz bir Koç yalanı, Koç manipülasyonu. Ben şu çağrıyı da yapmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bin dokuz yüz seksen darbesi döneminde herhalde Tüpraş'taki bu grev yasağı getirilmiş. Neden? Çünkü Tüpraş işçisi durursa, greve çıkarsa ülke ekonomik olarak bir kaosa sürüklenir. Ama şimdi öyle değil ki. O zaman tek rafineri Tüpraş. E şimdi Star var, Star rafinerisi var, Petkim var. Sayın Cumhurbaşkanım bu işçiye grev hakkını verin, verin. Bak bu Koç bunları eziyor ya bu insanları. Manipülasyonlarla, yalanlarla eziyor. Ben çağrımı yapıyorum. Tüpraş işçisine grev hakkı geri dönsün. Artık seçenekler var. Yanmayız, bitmeyiz. Bunların akıllanması lazım. Biz bu Koç manipülasyonuyla baş edemeyiz yoksa başka çaremiz yok. Ve evet, son olarak Tezcan Galvaniz. Ya Tezcan Galvaniz Sendik, Tezcan Galvaniz fabrikası ya komedi ya. Yine Saadettin Tezcan başlamış yani. Son bilgiler şöyle: yüzde sekiz zam teklif etmişti. yüzde seksen istiyordu Özçelik İş Tezcan Galvaniz'de. Bu arkadaş yüzde sekiz teklif etti. yedi on sekiz gündür Tezcan Galvaniz fabrikasında e, eylem devam ediyor. İşçiler grevde. Şimdi duyduğum, aldığımız duyumlara göre fabrikanın sahibi e, Saadettin Bey beyaz yakalıları da aramış. Gelmeyin demiş işe. İzne çıkarmış sanırım onları ücretsiz. Yani değişik bir anlayışı var. Yani bazen üzülüyorum ya. İnsanlar adına üzülüyorum. Yaşadıklarımız, duyduklarımız adına üzülüyorum. Birileri dehşet paralar kazanırken, dehşet karlar yaparken bir sürü patronlar ya şurada üç beş kuruş işçisine yediremiyorlar ya. Alınıyorum ya. Ya ne söylenebilir ki? Tezcan Galvaniz'le ilgili ben daha çok konu işleyeceğim. Şimdilik bu kadar olsun diyorum. Ve görüş hattının sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.